Haydi bakalım. Hoş geldiniz diyor. Sevgi ve saygıyla selamlıyoruz. Efendim, geçtiğimiz günlerde
Birlikte katkı koyalım. Işıl ışıl yapalım Naim Süleymanoğlu'nu.
Başarı merdivenlerini bir bir çıkan azimli gençler için daha fazla imkanın var olacağı bir spor kentidir Yıldırım.
Eğitim ve Girişimcilik Merkezi'ni, Makbule Tevfik Yıldırım Engelsiz Yaşam Merkezi'ni, Doktor Sadık Ahmet Gençlik ve Spor Merkezi'ni, Çınarönü Kapalı Spor Salonu'nu ve Sakarya Kapalı Spor Salonu'nu, Bağlaraltı Kapalı Pazar Alanı'nı, Değirmenönü Orman Parkı'nı hayata geçirdik.
Özel sektöre verdiğimiz destekle birlikte de birçok mahallede kentsel dönüşüm projesi gerçekleştiriyoruz. Yapacağımız tüm bu çalışmalarla birlikte inşallah tam 30 bin konut üreteceğiz Yıldırım'da. Bunu Yıldırım olarak, büyükşehir olarak ve bakanlığımızın verdiği destekle birlikte inşallah gerçekleştireceğiz. Nereden başlayacağız diye soruyorlar bana. Şöyle yapacağız. Gönüllüler nerede dönüşüme hazırsa biz de Yıldırım ilçemizin o bölgesinde kentsel dönüşüm çalışması yapacağız. Enerji Verimliliği Ofisi ile birlikte hemşehrilerimizin enerji tasarrufu sağlamaları noktasında onlara her türlü desteği vereceğiz. Ve önümüzdeki dönem Yıldırım Belediyesi kurumlarının ihtiyacı olan tüm enerjinin tamamını inşallah güneş enerjisi santrallerinden elde edeceğiz.
Yeni dönemde de gençlik ve spor yatırımlarımıza devam ediyoruz. Piremir'de inşallah böyle bir tesis kazandıracağız. Kadıyayla'da teleferikle ulaştığımız bir bölgede inşallah çok güzel, çok özel bir gençlik kamp merkezi de önümüzdeki dönem oluşturacağız. İşte Kaplıkaya 90 dönümlük bir alanda çok özel bir proje gerçekleştireceğiz. Buradaki dokuyu da, yeşil dokuyu da hiç bozmadan yeni bir alışveriş merkezi ve sosyal yaşam merkezini de Kaplıkaya bölgesine kazandıracağız. İnşallah parlayan yıldırımla, kentsel dönüşümle dirençli bir şehir oluşturacağız. Yeni ve yenilenen yollarımızla sevdiklerimize hızlı ve güvenle ulaşmanın yollarını açacağız. Yeni eğitim imkanları ve mekanlarıyla kendimizi geliştirmenin ve gerçekleştirmenin hazzını yaşayacağız. Sosyal yaşam alanlarıyla sevdiklerimizle birlikte nitelikli vakit geçirebileceğimiz huzur veren mekanlar üreteceğiz. Yeşil ve teknoloji yatırımlarıyla hem doğamızı koruyacak hem de gençlerimizin geleceğini inşa edeceğiz. Kültür ve sanat projeleriyle bu kentin her bir dereğine karşı aidiyet hissimizi artıracağız. Yarınlarımız için donanımlı, modern, mutlu, güçlü, insan odaklı ve parlayan bir Yıldırım inşa edeceğiz. Yarınlarımız için donanımlı, modern, mutlu, güçlü, insan odaklı ve parlayan bir Yıldırım inşa edeceğiz. Gece gündüz demeden tüm imkanlarımızla, tüm kurumlarımızla Yıldırım'a yeni yatırımlar ve yeni ufuklar kazandıracağız. Köklü tarihi ve muhteşem insanları ile Yıldırım parlayacak, Yıldırımlar mutlu olacak.
Değerli kardeşlerim, şu 31 Mart'ta sandıkları patlatmaya var mıyız? Oktay Başkanımızı en yüksek sonuçla sandıktan çıkarmaya var mıyız? Ali Nur Başkanı rekor oyla Büyükşehir Belediye Başkanı yapmaya var mıyız? Allah sizlerden razı olsun.